İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında konuştu. Önce hükümetin açıkladığı yastık altı altın düzenlemesine tepki gösterdi. Sonra da zamlı elektrik faturaları ile ilgili eleştirilerini sıraladı.
Bu sefer de milletimize dövizi ve altını bozdurma çağrısı yapıyor. Yahu insan biraz utanır be. Hiç değilse yüzü kızarır. Devletin tüm kaynaklarını tükettiniz. Merkez Bankası'nın tüm rezervlerini erittiniz. Hala milletimizin kenardaki birikimine, kadınların bileziklerine, takılarına göz dikiyorsunuz. Yazıklar olsun.
Hedefinde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, gündeminde ise yastık altı altın düzenlemesi vardı.
Bak seni şimdiden uyarıyorum. Şayet milletimizden topladığın altınlarla yine yandaşlarının cebini doldurmanın peşindeysen hiç kusura bakma, bu defa başaramayacaksın.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. Elektrik faturalarına dikkat çekti, zamları kim yaptı diye sordu.
Böyle devlet yönetilir mi? Ayıptır, günahtır. Daha maaşını alamadan zammı eriyen asgari ücretliler isyanda. Emeklilerimiz isyanda. Mağazalar isyanda. Ama ilginçtir, sanki zamların sorumlusu kendisi değilmiş gibi Sayın Erdoğan da isyanda. Kim yaptı kardeşim bu zamları?
Sözü temel gıda ürünlerinde yapılan K D V indirimine getirdi. Kararı olumlu karşılıyoruz dedi ama peşine de çekincelerini sıraladı.
Bazı gıda ürünlerindeki fiyatlarda yüzde yedi oranında bir gerileme olabilir. Ancak bu yöntemle enflasyon düşmez. Mesela enflasyonu düşürmek için mücadele timleri kuran, görünüşe göre polisiye filmlere fevkalade düşkün bir ticaret bakanı iş başındayken enflasyonu indirmek mümkün olmaz. Hele de fantastik açıklamalarıyla piyasaları allak bullak eden, geceleri uyku tutmayınca bakan ve bürokratları görevden alan, anı yaşamaya meraklı bir cumhurbaşkanı varken enflasyonla mücadele asla mümkün olmaz.
Akşener konuşmasının son bölümünü altı muhalefet liderinin bir araya geldiği görüşmeye ayırdı.
Altı siyasi parti liderinin memleket meseleleri için bir araya gelmesi önemlidir. Bu toplantı nedeniyle Cumhur İttifakı'nın bileşenlerini bir garip rahatsızlık almış gibi görünse de biz İYİ Parti olarak bu toplantıyı önemli bir başlangıç olarak görüyoruz. Çünkü ortak aklın ışığında sorunları ve çözümleri konuşabilmeyi hem çağın hem de aklın gereği olarak görüyoruz.